Ay. Bugün de iyi uyudum ya. Dur bakayım. Annemgil uyanmış mı? Dur bakayım. Bakayım. Tamam. Annemgil daha uyuyor. Dur ben de şey yapayım ya. Annemgil uyanmadan hazırlansam. İyi fikir he. Dur şuradan çantamı alayım ben bir. Dur. Şurada okul çantamı alayım. Ya da dur lan bura tuvalet. Dur, okul çantamı alayım. Şöyle şöyle. İnşallah annemgil uyanmaz. Hadi bakalım. Buradan çantamı giyeyim ben hemen. Heh, tamam çantamı da giydim. Şuradan yavaş yavaş çıkayım. Annem duymasın da. Başımıza patlarlar. Şu merdivenlerden. Heh, geldim sonunda. Şöyle bakayım. Lan bir yerden bir ses geliyor ya. Neyse. Ulan, kapı da kilitli ya. He, anne sen mi geldin? He oğlum nereye gidiyorsun? Anne okula gidiyorum ben. He tamam oğlum, baba bıraksaydı. Yok anne ya ben gideyim. He tamam oğlum görüşürüz. Tamam anne görüşürüz. Dur bari ben de çıkayım da şu arabayı hazırlayayım. Ulan araba da çalışmıyor bari kay şey kaykay ne ya. Patenle gideyim bari. Lala, bir dakika okul kitaplarım. Dur bir bakayım. Eh, tamam hazır hazır. Allah, Türkçe kitabım yanında mı? Bugün Türkçe vardı. Ho- hoca ödev verdiydi. İnşallah yanımdadır. Dur bir bakayım. Ha. Ulan nerede bu Türkçe? Heh, burada tamam. Aa ben not defterimi almayı unutmuşum. Allah, neyse yapacak bir şey yok. Defterime not alırım artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim. Allah, hoca inşallah kızmaz ya. Biraz geç mi kaldı? Yok gayet de vaktine geldim. Ulan her yer kar olmuş ya. Ulan var ya. Aa kardım adam yapmışlar oraya. Dur bak. Şuradan ineyim. Şöyle hemen. Hemen ben de okula geçeyim. Elif aşkım ben gidiyorum. Tamam git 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 sen. Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Tamam. Ek, ek, akşam gelirken ekmek al ha. Ana bu da beni dinlemedi. Dur bari bir yukarı çıkayım da. Da neyse ya bu gitti. Aman ben de devam edeyim oturmaya. Şuraya geçeyim. Heh. Oh dünya varmış be. Ya inşallah hoca da geç kalmamışımdır. Hocam girebilir miyim? Gel oğlum gel gel. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Yo yo daha yeni gelmiştik zaten. He tamam tamam. Ben geçeyim o zaman. Evet çocuklar, ilk olarak size kolay bir çarpma soracağım. Ee, on çarpı on kaçtır? Hocam ben söyleyebilir miyim? Söyle Emir çocuğum, tahtaya gel yap. Tamam hocam. Hocam cevabı yazayım mı direkt? Yaz oğlum yaz yaz. Hocam yazayım hemen. on çarpı on. Şöyle yazayım o zaman hocam.
Şöyle. Hocam pardon. Şöyle. Hocam pardon yazamadım. Yazamadım. Şöyle yapayım ben. Hı, aferin oğlum. Yüzdür yüz. Heh, teşekkürler hocam. Evet hocam. Ay, hocam demişim. Ben, bana ne oldu bugün ya? Hocam asıl hoca olan sizsiniz, siz yanlış konuştunuz galiba. Ay par hocam dedi, tövbe estağfurullah. Evet çocuklar, şimdi size bir çarpma soracağım. Hmm, ne sorsam bir düşüneyim. Hmm. Den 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 den. O çocuklar zil çaldı. Neyse çocuklar, e, öbür derste sorarım ben size çarpmayı. Oh, yırttık yemin ederim ya. Lan dur şu çantayı koyayım bari. Dur. Şu çantamı da şuraya koyayım da. Heh, şu çantayı sırama koyayım. Heh, tamam. Oh be. Rahatladım yemin ederim. Aa, müdür gelmemiş galiba bugün. Lan bunu niye açmışlar ya? Dur kapatayım bari. Bir de tasarruflu çocuğuz yani. He, iyi. Oh be. Acaba dışarı mı çıksak ya? Zeynep. Efendim? Dışarı çıkak mı? Olur. Ben dans ediyordum burada. Lay lay lay. Ya Zeynep bırak şimdi dansı. Çantayı bıraksana sırana. Bırak da gel. <clears throat> Tamam dur bırakayım geleyim. Sen de gel istiyorsan gel gel. Hocam siz niye çıkmadınız? Hocam abi siz niye çıkmadınız ya? Çocuğum yok. Bugün ben öğretmen odasını çağırmadılar. Gelmenize gerek yok dediler. Hiçbir öğretmen gelmeyecekmiş. He tamam hocam. Zeynep gel gel. Ay tövbe. Bugün bana ne oldu ya? Ulan herkes enfeksiyon kapmış galiba. Herkes kendi adını söylüyor. Neyse gel gel. Zeynep. Tamam gel. Hemen nereye gideceğiz ki? Gel ya bir markete falan gidelim. Su falan alak mı ya? Benim çantada su kalmamış. Koydum diye hatırlıyordum ya suluğu. Allah bulamadım ben. Hatırlayamadım. Ben koydum ya. Ben istiyorsan vereyim biraz. Yok ya. Gel gel. Zeynep gel gel. Zeynep ne yapıyorsun ya? Kardan adam erimiş de onu topluyorum. He doğru, kış ya, kar yağdı. Gel gel. Şuradan gidelim gel. Gel gel. Boş ver kardan adamları. Ya da dur ben, ben de yardım edeyim. Şöyle. Da, neyse sen yap. Gel gel. Gidelim. Şöyle gidelim. Neredeydi market? Şurada mıydı? Ha şuradaydı galiba. Gel gel. Yanımda para var mı? Varmış da. Ulan.
Ulan zor yırttık yemin ederim. Vallahi. Hoca tam da soru soruyordu vallahi tam. Zeynep sen de ne kadar iyi şey çıktın ya. Ay neydi onun adı? Ver ben de yardım edeyim dur. Tamam şunun kolunu da ben taktım. En azından gel. Ha bir kardan adam daha var. Şöyle ben de yardım edeyim. Dur pardon. Şöyle, şu kolunu da ben takayım. Heh oldu. Toplar da ne güzel dönüyor böyle. Of of of. Bakalım bakalım. Gel şuradan gidelim. Zeynep. Arka kapıdan. Şöyle girelim. Tamam. Ah, heh, sular buradaymış. Kaç lira? Ha bir liraymış. Zeynep su istiyor musun sen de? Alayım mı sana? Yok yok gerek yok. He tamam sende vardı zaten. He bende var. Ben de bir sandviç alayım ya. Annem bana yemek koymayı unutmuş. Erken çıktıydım biraz. Ha. Ver ben de şuradan alayım dur. He bey şey Justin Bey. Efendim. Şey ya biz e, bir sandviç bir su. Bir de sen ne alacaktın Emir? E, bir de sosisli yani şu. Hmm, tamam borcunuz elli lira. He, benimki kaç lira? Sizinki otuz beş lira. Oh. O zaman pamuk eller cebe. Evet. Heh, buyurun şöyle. Zeynep istersen ben senin paranı ödeyebilirim. Bir şey olmaz. Gerek yok yok gerek yok. Ben öderim ya canım öyle bir şey. Ya ısrar etme ne olacak ya? Ya hayır gerek yok. Ne olacak sanki? Buyurun ben de şöyle kendi paramı vereyim. Teşekkürler. Görüş, görüşmek üzere. Hayırlı işler. Hadi gel Zeynep çıkalım. Ee, şöyle yapalım. Acaba zil çalmış mıdır ya? Bakayım bakayım. Hmm, bir bakayım. Şuradan. Zeynep heh, şurada mıydın? Gel gel gidelim. Oy susadım ya. Ay. Gel. Zeynep nereye gidiyorsun ya? Gel gel. Zeynep neredesin? Ya Zeynep kaybettin herhalde. Zeynep. Zeynep neredesin ya? Zeynep ne yapıyorsun Zeynep? İyiyim şunu deniyordum ya. Şu ağacın arkasında buldum. Ağacın arkasında mı buldun? Ya Zeynep. Zeynep dur dur. Ulan ben de partnerimle gideyim dur. Zeynep yiyorsa gel yarış yapalım hadi. Hadi yiyor mu? Gel gel. Aa ne oldu Zeynep? Ula bacağım burkuldu ya. Bacağım mı burkuldu? Hii, dur bakayım bir ben. Bekle bekle. Dur bakayım bir. Bakayım.
Bakayım. Oo, senin bacağın şuraya bastığımda acıyor mu? Aa dur yapma, acıyor acıyor. Orası şura acıyor mu? Yok orası acımıyor. Ah biraz yürüyebiliyorum da çok değil. Tamam gel ona bin gel. Gel ben de şuna bineyim. Gel gidelim. Benim de patenlerim vardı. Senin patenin mi vardı ya? Çocuğa bak, görüyor musun? Gel sırtıma <laughs> istiyorsan alayım. Ne diyeyim? Ne bileyim ya da yürüyerek gidelim ya. Bacağım açılır en azından. İyi tamam gel Zeynep. O ne ya? Ayıcık çıkardı. <laughs> Zeynep'e bak ya. Neyse gel gidelim Zeynep. Zeynep gel gel. Ha biraz yavaş yürüyorsun değil mi sen? Doğru pardon gel. Şu kolumu şu, gel gel yavaş yavaş şöyle yürüyelim gel. Gel Zeynep gel gel gel. Gel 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 gel. Zaten birazdan okul saatimiz de bitiyor gel. Şöyle. Şöyle şöyle. Hop şöyle. Hop. Heh gel. Gel gel gel. Şöyle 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 şöyle. Yavaş gel gel. Heh, şu tutayım ben seni. Gel gel gel. Hala bacağın acıyor mu? Ya biraz biraz acıyor. Biraz geçti işte. Ha, iyi tamam. Gel gel. Gel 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 gel. Zeynep seni... Ay tövbe estağfurullah. Bana da virüs bulaştı galiba. Niye kız sesi yapıyorum ya? Zeynep sana ee, senin sevgilin var mıydı? Yok canım ne sevgilisi, bu yaşta sevgili mi varmış ya? Ne bileyim sordum öyle. Yok nereden çıktı şimdi anlamadım. Yo sordum merak ettim. Yoksa sen beni mi seviyorsun? Yo arkadaş olarak seviyorum ben seni, ne alakası var? He ne bileyim böyle şüphelendim de. Neyse gel gidelim. Benim bacağım biraz iyileşti ya. Şöyle koşabiliyorum en azından. Heh iyi olmuş gel gel. İçelim. Ulan inşallah şey olmamıştır ha. Bakayım. Heh hoca gelmiş bile. Hocam. Heh geldik sonunda. Ha. Hocam ders başlamadı. Başladı mı? Başladı hocam. Baş, tövbe estağfurullah. Ne oluyor bana bugün ya? Başladı oğlum başladı başladı. He tamam. Hocam ama o zaman başlayalım derse. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bir de like atarsanız bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Arkadaşlar sizden de size bir like diledim. <laughs> Şaka şaka tabii ki de. Neyse gençler bugün de böyle bir rol Adopt Me role play bir şey yapalım dedik. Aklıma bir anda geldi. Biz de ekibi topladık yaptık öyle. üç kişi olsa da zor yaptık. <laughs> V I P server'da çektik.
Şöyle arkadaşlarımızı çektik. Arkadaşlar ikinci bölümünde kısa bir süre sonra atacağım. Merak etmeyin. Ee, ama ne zaman atarım hiçbir fikrim yok. Yarın falan belki atabilirim. Belki ama. Neyse arkadaşlar <laughs> bizim, bizim ekip de şekil hareketler yapıyor. O zaman şöyle yapalım biz de. Şöyle şekil hareketler bunlar. Şöyle şekil hareketler bunlar yapalım ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.